Borusan evet iyi bir kağıt, iyi bir senet, güçlü bir senet ama 745 geçilmediği sürece ben Borusan tarafında minimumda kalırım.
Peki Sasa ne zaman gelecek diye merak ediyordum soru.
Evet, evet Sasa. Şimdi Sasa şu seviye yani 52-60 seviyesinin üzerinde kalmaya çalışıyor. 52-60'ın üzerinde kaldığı sürece Sasa'da pozisyonlar korunabilir. Şu seviyenin üzerine geçmemiz çok önemli. 54 seviyesi. 54 seviyesinin üzerinde Sasa şuraya doğru hemen göstereyim size. Bakın yine regresyon attım. Aynen burası. 60'a doğru yukarı gidebilir. Ne zaman gidebilir? İşte şu seviyeye geçmesi lazım. 54 seviyesi. 54 seviyesi Sasa için önemli. Aşağıda da destek olarak 52-60 seviyesini takip edeceğiz. Ne tarafa doğru çıkarsa o tarafa doğru pozisyon almak doğru olur Sasa'da. Ama şu anda piyasanın altında bir performans gösteriyor. Onu da söylemek isterim.
Hemen kardeşi Hektaş.
Evet tabii ki. Hektaş'a bakalım. Hemen Hektaş'ı açalım. Evet. Hektaş'ta bugün bak destek seviyemiz 26.12 seviyesinde bir kapanış. Kapanışına bakıyorum. 26.20. Burası 26.20. Evet, 26.20'nin altında kapanırsa Hektaş'ta aşağı yönlü hareket devam edecektir. Nereye kadar? Burada şu anda zayıf. Bak tam buraya geçtikten sonra buralara kadar tekrar 23'lere kadar